Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bütün gün boyunca sadece Ikea'nın yemeklerinden yiyeceğim. Başka hiçbir şey yok. Ikea'nın abur cuburlarından, kahvaltılarından, akşam yemeklerinden ne varsa acıktığım zaman gideceğim. Onlardan yiyeceğim ve geleceğim. Eğer ki siz de bu tür farklı videoları istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. O zaman bakalım bu videoda bizi neler bekliyor. Haydi başlayalım. Güne kahvaltıyla başlayacağız. Bu arada ben bayağıdır gelmiyormuşum. Güvenlik önlemleri falan Covid ile ilgili bayağı iyi. Şimdi soracağız kahvaltı tabağı kalmış mı? Çünkü ya bir tane kaldı dedi ya da bitti. Şimdi ona bakıyor. Yoksa başka güzel yemekler var. Çünkü sucukla sosisi sonraya bırakmak istiyorum arkadaşlar. Sucukla sosis sonra. Ulan nasıl kokuyor bu arada var ya, bir bilseniz mis gibi mis. Yemek kokuları efsane geliyor. Tamam olur. İkisini de alayım. Zaten diyetteyim dedim canım. Yani rejimde olduğum için küçük olabilir. Benim için bir sakıncası yok. Patates kızartmasını normal porsiyon olarak alabiliyorum değil mi? Patatessiz kahvaltı düşünemiyorum. Düşünüyorum da üzülüyorum yani. Patates kızartmamızı da alıp çayımızı da alıp sınırsız oturacağız şimdi. Oo yeni çıkmış. Üf. Üf. Çok iyi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Daha büyük kahvaltı tabağı vardı. Ondan kalmamış ama küçükten tam zaten diyetteyiz ya. Tam böyle rejim usulü. Kepek ekmeği yoktu. Uzun zaman sonra bir somun ekmek yiyeceğim. Patates kızartması vardı. Bundan da ayrıca aldım. Çay sınırsızmış. Geçmiş olsun. Akşam 9'a kadar sınırsız çay. Aa fiş vardı bir tane. O fişi ne yaptık ya? Bak bak bak. Arkadaşlar 10 TL indirim kazandım. 10 TL. İstediğin gibi alışveriş yap. 10 TL indirim. Mis gibi. Şimdi nasıl tüketeceğim belli değil. Bu arada çok acıktım ya. Harbi çok acım şu an. Geliyor. Ekmek tazecik var ya, mis gibi, çok iyi. Ben şu olayı seviyorum. Peynirin arasına şöyle patates. Patates de McDonald's patatesi gibi bu arada. Kaşar peynirden de alayım. Ben kahvaltımda yiyebilir miyim? Yok ki var. Yok yok kardeş. Ben yerim. Al sana kendine gideceğim bir ekmek alacağım kardeş. Başarılı, güzel. Ama kahvaltı zamanı burada açık büfede böyle menemenler, onlar bunlar her şey oluyor. Biz kaçırmışız. Üzüldüm. Çünkü uzak yani. Benim oturduğum yere mesafesi bayağı var. Daha erken buluşmak lazımmış. Ama yetiştim kahvaltıya en azından. Yoksa sosis oluyordu, menemen oluyordu, yumurta oluyordu. Envai çeşit kahvaltı türü oluyordu. Fiyatı da bayağı uygun. Bu arada buraya 32 lira verdim. Şaka gibi, bana çok uygun geldi. Şu an burası 32 lira. Pardon, ekmek de 3 lira tuttu, 35 lira. Sınırsız çay. Ne kadar sınırsız olabilir ki? Yani ne kadar içebilirsin? Ne kadar? Kardeşlerim biz gömüyoruz. Sonra gelirim içeride takılırız. Bugün takılacağım ya Ikea'da. Gezeyim diyorum biraz etrafı. Bir şeyler alayım. Eve geldim arkadaşlar. Çekimizi yaptık. Beni çağırıyorlar sanırım evden. Personel. Acaba kod 500 dediğine. Eve geldim diye de hava atmıştım. Evimizde hissediyoruz Ikea'da kendimizi ya. Koltuk takımı çok güzel ama fiyatlar artmış biraz. Ben çünkü en son koltuk takımını buradan 250 liraya aldığım için öğrenciyken bu 7339 lira. Köşe takımı ama çok rahat. Aynı zamanda yatak da olabiliyor. Salladım, belki olmayabiliyor. Ama ben yatak olan koltukları seviyorum. Misafirim falan çok oluyor benim. Şekerim. Misafirim çok oluyor. 2300 lira tek koltuk. Vay arkadaş. Normalde de fiyatlar böyle mi arkadaşlar ya? Yani ben bilmiyorum. Normalde de böyle pahalı mı? Ben çünkü Yıllar oldu la evleneli. Yani almadım. Aldım işte bir kere. Oha, 6 yıl önce ben koltuk takımını 5000 liraya almıştım. Ama iki berjerim var. Bir üçlüm var. Bir ikilim var. Ondan sonra açtığında yatak oluyor ikisi de. Evet. Benimki de biraz pahalıymış. Bak bu şey çok iyi ya. Her yeri böyle dizayn etmişler. Diyor ki bak oturma odası diyor bu böyle böyle olur. Bak burada diyor böyle böyle. Hani diyor ki salonu böyle dizayn edebilirsin. Güzel yani. Paran olacak, böyle geleceksin. Diyeceksin ki burayı komple istiyorum. Al kardeş, ne kadar bu kadar. Al ver. Gezek daha, bura çok büyük. Yürüyeyim de biraz acıkayım ya. Bu Belinda ile Steven. Benim eski yakın arkadaşlarım. Steve ile Belinda. Bu da kedileri Neuer. Eşyalı bir şekilde bize böyle bıraktılar sağ olsunlar. Güzel ama küçük, hoş. Kitap dolu mu acaba? Çok merak ediyorum. Kitap dolu mu? Vallahi dolu. İsveççe yazıyor. Bende hiç yok. Ona lan. Bu kitapları da yurt dışından mı getiriyorlar direkt? Kitapların hepsi yabancı. Buna ilk defa şahit oldum. Yabancı abur cubur en sevdiğim. Bu ne? Karamelli. Çikolata diyor. Alırım bundan. Bir tane bundan alalım. Bundan da alalım. Birkaç tane de kurabiye alacağım. Merak ettim. Üstünde ne yazdığını de bilsem. Peynir çeşitleri ama hangi peynir çeşitleri? Roquefort bizi bozar aga. Bu olur. Tamam. Haydi gidelim. Gel bakalım. 10.338 lira mutfak. Ama bir şey değil mi? Tam gizli zengin mutfağı. Bu ürün teşhir amaçlıdır. Restoran bölümündeki tuvaletleri kullanırız. Ya çünkü gerçekten buraya bırakan oluyordur ya. Harbiden yapan oluyordur yani. Ben inanıyorum. Gerçekten yapan oluyordur. Vay kardeşlerim ya, dalmışım. Vallahi bu saat benim kitap okuma saatim. Nerede olursam olayım oturur kitap okurum. Çünkü bir kitap okumak bizi kurtarır. Her şeyden uzaklaştırır. Kamu spotudur bu da. Kitap okuyun. Günde 10 sayfa da olsa okuyun. O ileride çoğalır. Ben müsaadenizle devam edeceğim. Dinlendirici müziğimle. Kaçta kalmıştım ya? Heh, şurada. Versolo som kom efter dem. After after. Yani sonra. Hon exo suit at Molly. Molly bence özel isim. Adamlar salata kasesini tablo yapmış ya. Bu bildiğin salata kasesi kanka. 189 lira. Ama güzel durmuş. Şu an mesela evdeki salata kaselerini düşünüyorum. Tamam mı? Hangileri gider diye. Böyle şekilli yok. 189 TL. Bak altına da böyle koymuş. Abi zevk meselesi işte. Adamlar biliyor işini ya. Adamlar vallahi biliyor ya. Bu ne? Ne kadar da ücreti yazmıyor. Peki. Şimdi bakın beyefendi, burası bu şekilde bir salon grubu. Oturma odası olarak da kullanabilirsiniz. Açılmıyor, yatak olmuyor bunlar ama çok rahat bir şekilde uzanıp ailenizle rahatça izleyebileceğiniz bir sistem. Televizyon teşhir. Televizyonu satmıyoruz ama diğer her gördüğünüz şeyi satın alabilirsiniz. Buyurun istiyorsanız başka modelleri göstereyim hemen. Kanka benim yere geldik. Aga şundan hep istedim lan. Bir baba koltuğum olsun istedim, hiç olmadı biliyor musunuz? Böyle ayaklarımı uzatayım televizyon karşısında falan. Hediye alın lan bana. Valla ben alırım bunu. Alırım ama hediye olunca daha güzel. Ne kadar la bu? Bir dakika. Ha, 219 lira bu. Bu 210 lira, bu 380 lira. 1000 liralık oluruz ya. Gel abi şöyle bir. Abi rahat ha. Fena değil. Ama televizyon koltuğu dediği şunlar ha. Anam. Teraşıma da şundan alsam bayılır ha. Ne kadar bu? Yazmıyor, satılmıyor herhalde. Bak bu şekilde bu pahalıdır. Bak.
1600. Uyuyacağım. Vallahi uyuyacağım. İnceden acıktım. Bir sucuk ekmek gömek mi ya? Hadi bir sucuk ekmek. Sosisli mi? Sucuk mu? Bence sosis. Çok uzun zaman oldu. Sosis yiyeceğim şimdi. Çünkü sucuğu çok seviyorum ama sosisi de buranın sosisini çok seviyorum. Sucuğu iyi yiyorum da sosisi hiç yemedim bayağıdır. Sınırsız da kolamı alırım. Öf. 4.95 muazzam bir fiyat ya. 4.95 çok uygun. Sınırsız içecek gitmiş. Üzüldüm. Şunlar paketle olmuş. Pandemiden dolayı haklılar. Bir burkuldum. Sınırsız koladaydı gözüm. Kola yoksa ayran içeyim, ne yapayım? Gönül isterdi şöyle sınırsız sınırsız vuralım hepsini. Vallahi billahi. Ketçap mayonezi de böyle veriyorlar. Evet. Çok özlemişim. Gerçekten sosislisi harika ya. Çok uzun zaman olmuştu yemeğiyle. Bu pandemide gelemedik ki buraya. Buraya hanımla manımla gelince arkadaşlar yani alışveriş yapıyor bayağı ya. Kötü oluyor yani. Ara öğünümüz böyle olsun canım ya. Ama güzel bir ara öğün. Sucuğu da çok güzel. Sucuğu da çok güzel ama ondan yemeyebilirim. Somon yemeyi düşünüyorum ya. Somon da güzeldi burada. Hem de ucuz. Dışarıda 80-90 lira veriyorum. Burada 20-25 liraydı. Biraz daha dolaşıp acıkayım. Çöpümüzü atalım. Biraz daha dolaşıp acıkma vakti. Ama nasıl çıkmışım ya. Çalışıyordum da arkadaşlar, bir an fotoğraflarımı gözlemliyorum. <laughs> Önemli iş mailleri falan geldi. Onlara bakmam lazımdı. Hadi tahmin. Bu masanın fiyatını söyleyin. Şu an yani. Ha, dürüst ol. İleri falan alma. Şimdi söyle bakayım. Şu masanın fiyatı ne kadar? Gösterelim Kerem. Bu masayı şöyle bir gösterelim. Ne kadar acaba? Yazdın mı? Gel sen bildin. Mehmet, Aysu sen bildin. 2999 TL. 2999 TL. Neyse beni diğer kısımdan bekliyorlar. Ben oraya geçeyim. Ha, maskeyle uyuyakalmışım ya arkadaşlar. Fazla yedik herhalde ya. Vallahi iyi yemişiz. Yatak da çok rahat vallahi. Güzel de konsept yapmış kardeşlerim. Yani güzel yiyorum. Güzel yiyorum, güzel yatıyorum, güzel dinleniyorum. Ya hazırlanayım o zaman ben. Elbiseleri falan. Bugün bu şapkayı takayım. Adana'da doğdu. Yemin ederim Fransız oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya da tam tersi. Fransa'da doğdu, Adanalı oldu. Ben bu espriye şapka çıkartırım. Fırat Sabotaj mizah. Gömlek satılıyor mu? Yok, satılmıyor. Tabii ki satılmaz. Bu bence çift kişilik görünümlü tek kişilik. Yani bunda iki kişi zor. Bunda iki kişi zor. Şurada biz bizeyiz. Sığmaz. Bak böyle bir şeye ihtiyacımız var. Ne kadar olmuş bu gömme dolaplar? 5071 lira. Oo öyleli. Bir dakika bak. Çok güzel. Açıyorsun. İyi fikir. İyi fikir. Bu arada yemin ederim sponsorlu değil. Vallahi sponsorlu değil. Ben bir tuvalette elimi yüzümü yıkayayım ya. Ulan her yere oturup zıplayıp yatmak istiyorum ya. Çok rahat lan. Çok güzel ya. Yemin ederim ben evimde bu kadar rahat dinlenmedim ha. Vallahi billahi. Teşekkür ederim İKEA. Gerçekten tüm koltukları kendi evimizdeymiş gibi test ettik. Gayet de rahattı. Gayet de güzeldi. Vallahi. Bak şu kutular çok pahalı ya. Yani kutuya göre pahalı bence. Fiyatları ne kadar bilmiyorum da. O tip şeyler güzel ama biraz pahalı oluyor. Biraz pahalı oluyor. Bu ne kadarmış mesela? Bunu da çok beğendim. Bu ne kadarmış? Evet, teşekkür ederim. 3400 lira. Yatak oluyor mu baba? Olmuyor. Alttan mı geliyor? Aa, alttan geliyor. Tabii var var. İpi gördüm ben. Şöyle kalkıyor, yatak oluyor bu. Şimdi kırmayayım diye şey yapmadım. Nefes nefese kaldım, Allah kahretmesin. Porkatallı.
Şeker baydım ya. Şeker kusacağım ya. Hep şekerli almışım ya. Hadi. Fikir gibi fikir lan. Alıyorsun. Hop oturdun. Yer kaplamasın, yerin küçük, alan dar. Geldi. Bak çok beğendim. Yani hem tablo, buraya da bir resim çiz, hem de tak otur. Yemin ederim böyle. Burası tam böyle bir stüdyo dairenin planı bence. Bir tuvalet var, bir oda var. Yani bir salon var, bir tane de yatak odası var. Ha, mutfağı da var. Tam stüdyo daire yapmışlar işte ya. Ama mutfak evden büyük. Yani mutfak evden büyük. Bak burada masa. Tam böyle beyaz yaka çalışanın, kadın erkek fark etmez, yaşayacağı. 4500 lira kira veriyor. Böyle bir göz odaya işte. Residence'da kalıyor. Tam o. İşte yaklaşık 20-25 bin lira da maaşı var. Muhtemelen de arabada şirket arabası, kiralık Audi A3 falan, o tip bir şey. Ya konsept tam o. Yazın böyle Alaçatı'da falan filan. Ya pandemi olmasaydı ama bir yurt dışı. Gömmüyorum bu arada, sakın yanlış anlamayın. Gömme yok. Sadece çevremdeki arkadaşlarıma anlattım. Ha gömdüm de sanki ha biraz. Değil mi? Bir çıtırdan gömdüm de. Bu sefer de bahçemize geldim. Atıştırmalık yemeğe. Çay yok. Aslında beleş çayımız vardı da elimde şimdi mağazada gezmeme izin vermezler diye almadım. Böyle burası butik, küçük, güzel bir bahçe katı. Oğlum çok iyiymiş lan. Beğendim. Adı ne? Merba, Merva, Mervan. Snack cookie. Güzel. Ne diyor? Çikolata cipsi. Oha mantıklı. Bu biraz açlığı bastırır. Yapaymış lan bu da. Gerçek sandım bir anda. Çok gerçekçi duruyor. Şu ağaçlar budama zamanı geldi ama ya. Burası benim bahçe arkadaşlar. Hoş geldiniz. Biraz küçülttüm bahçeyi. Ama güzel oldu. Dekoru falan filan. Abi adamlar bahçe dekoru bile yapmış ya. Güzel duruyor ama. 250 lira. Bu ne kadar? 200, 200, 650 lira. Değil mi? Tabii. 649. 200 o, 200 bu, 400. Tamam 640. Alsak mı lan? Benim bahçedeki her şey gitti arkadaşlar. Benim teras karda var ya. Koca kamelyan vardı belki biliyorsunuz. Hepsi mahvoldu. Karda böyle kar üstüne çöktü çöktü, kırıldı mırıldı. Ben de yolun kenarına düşmesin, insanlar zarar görmesin araba falan diye söktüm attırdım. Hepsi gitti. Şimdi bomboş duruyor öyle. Çıkamıyoruz güneşten de. Şemsiye memsiye kamelya da yapmadım. Kiracıyız kanka. Kendi evimiz olsa yaparız da kiracı olunca şey yapamadık. Taşınabilir bir şemsiye bakayım dedim arkadaşlar. Bak mesela burada ona bakacağım. Bir şemsiye bulursam öyle alacağım. Ne kadar dediler biliyor musunuz? Hem de Türk bir firma. Açılıyor böyle, tamam güzel. Açılıyor böyle asansörlü büyük bir şemsiye. 25 bin lira fiyat çekti ki daha pahalıları vardı. Bak şemsiye. 25 bin lira. Dedim aga ben o şemsiyenin altında yaşamam lazım dedim. Bak 25 bin lira sana veririm ama dedim benim burada yaşamam lazım. O da dedi ki <laughs> kardeşim yaşa nasıl istiyorsan öyle yap dedi ya. Sevdim ama yanındaki mutfağa da hasta oldum bak. Bak kanka oraya bir girelim. Harbiden zengin işi yani. Zengin işi ya. Hiçbir anlamı yok yani. Villa tipi bence bu. Of. 45 bin liraymış böyle. 45.418 lira. Alın bunu yapın dediğinde 45.000 TL fiyatı var. Ben bilmiyorum Allah fiyatı ucuz mu normal mi değil mi? Çünkü hiç yaptırmadım yani. Ama güzel, çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Vallahi iyiymiş ha. Hadi bakalım ne zaman kovulacağım. <laughs> Çok iyiymiş lan. Bunu hep çocukken yapıyordum, 35 yaşında da yaparım. Kafayı yarmadan. Şunu şöyle bir... Oha çok hafifmiş lan. Vallahi çok hafifmiş. Fiyatı görmedim. Uf, yoruldum. Selamünaleyküm, merhabalar. Geldik mi? Çok geniş. Yani gördünüz. Beni bile aldı. 1971 lirada fiyatı var. Efendim buyurun.
Güzel mi çirkin mi çözemedim. 3 farklı peynir var la. Çizi ama değil. Hafif çizden hafif. Tam televizyon izlerken atıştırmalık ha. Valla ama bir şey yok. Yedikçe beğendim. Bu nasıl? Güzel değil mi? Peri'yi aldım bundan. Biraz oynadı sonra sıkıldı hemen ya. Çok güzel değil mi? Ben çok güzel. Yaratıcı yani. Çalarlar diye şey yapmışlar muhtemelen. Haklılar. Bundan da aldım. Kitapları koyuyordum bunun üstüne. Ağırlık yapıyordum. Pera yürümeyi bununla öğrendi arkadaşlar. Bunların içinde uyumak istiyorum. O kadar güzel ki. Çok güzel la. Pofuduk pofuduk. Pera Hanım buradaki istediği tüm pofuduklardan aldım. Aslan almadım ama niye almadım? Aslan da alabilirdim. Kendi istemedi. Benziyor muyuz? Aslan burcuyum çünkü. 14 Ağustos. Yorumlara yazıldı. Geçmiş doğum günü kutlu olsun. Çok seviyorum ben böyle yumuşak şeyleri ya. Kardeşim yılan. İstersen helikopter. Adına bak daim. Her daim bunu tüketirim. Hah. Tam bu Almanya'dan amcalarımızın getirdiği tam o tat. İçinde bayram şekeri var. Karamel. Ben buranın buzdolabı sattığını bilmiyordum. Buzdolabı da satıyor. Bu mutfak da hoşuma gitti. 18.849 lira. Ekmek ister misin? Kim koydu ki bunu? Glutensiz yaban mersinli bademli kıtır kurabiye. Çok merak ettim. Sağlıklı bayağı. Oha. Geldiğinde bundan al. Hem gluten yok. Çok iyi. Bayıldım. Sever misin sen Kerem? Sonra diyorum. Bulduğumuz yere geri koyalım şimdi. Ha. Hadi. Bir YouTuber için en önemli yere geldik. Işık. Ha, güzelmiş. Buna basınca renk mi değiştiriyor? Bak bunlardan alınır ha. Valla. Güzel böyle şey yapabilir, arka planı falan filan da bayağı güçlü renklendirebilir. Başarılı yalnız ha. Ne kadar diyorlar buna hocam? 279 TL. Ama bundan çok alacaksın ki bir anlamı olsun. Bayağı bilindik bir markanın var. Onunkiler çok iyi bu konuda. Sürekli böyle bir otobüs terminali havası var. Sürekli bir anons var. Ama haklılar bu uyarı içinde. Gerçekten. Daha demin 3-5 amca maskeyi şöyle yapmış geziyor içeride ya. Hani unutabilirsin yemeği yedin insanlık hali de geziyorsun dayı öyle. Olmaz. Tek sıkıntı ne söyleyeyim mi? Her şeyi alıyorsun birleştirmeye çalışıyorsun ya. O büyük problem yaratıyor bende. Birleştiremiyorsun. Bak bunlar iyiymiş. Ben ilk defa gördüm onu burada. Belki de vardır bayağıdır. İşte bunları da biz böyle masaların, işte dolapları, bilgisayar masasının altı, üstü, yanları, kenarlar. Bu tip ışıklardan kullanıyoruz. Kalitesizleri kalitesiz ama bunun bak bu silikonu falan var. Bayağı tuttum yani, dış mekan için bile olabilir bu. Acaba bunu da alıp birleştiriyor mu? Işığı kendin takıyorsun falan. Ne kadar kanka bu? 350 TL. Bu göründüğü kalitede ise fiyat iyi bence. Benim fikrim. Buralarda banyo aydınlatması. Ben bildiğin hikaye gezdim. Ve en son yemeğimize geldik arkadaşlar. Somon yiyeceğim. Ya da somon da yemeyebilirim. Başka bir şey yiyeceğim ama somon yemeyi düşünüyordum. Çok merak ediyorum. Şimdi ne var? Neler hazır? Gerçi İsveç köftesini de yemiyorduk bayağıdır. Burada İsveç köftesi meşhur.
Oğlum bayağı bir şey var lan. Salata, kısır, ne varsa Allah ne verdiyse. Sarımsaklı ekmek. Of akar. Pasta, Çok şekerli. Kırıyordum lan. Lan kırıyordum lan. Şaka gibi ya. 15 lira şu, 10 lira falan da 9 küsür lira da şu. Yani iki kişiye toplam 50 lira verdim arkadaşlar. Yani bugün burada kişi başı olarak hesaplasan en fazla 50 lira para harcamışızdır tüm gün. Yani tüm gün geldin buraya karnını doyurdun, en fazla 50 lira yani. En fazla. Ya somon yiyecektim. Somon istedi canım da. Ama eti de hayır diyemiyorum yani. Balık mı et mi? Eti maalesef ben çok seviyorum. Ve bunun İsveç köftesini de seviyordum. Zeytinyağı limon böyleymiş. Ben de okey dedim. Ah. Ama limon yok bunda. Ha yok. Limon ve zeytinyağı bir arada. Teknoloji ilerlemiş. Haşlanmış sebze olmazsa olmazım. Güzel. Sarımsaklı ekmeğini ilk defa yiyeceğim. Hemen. Agacım, agacım. Bıçak alıyorum, hala çatalın şurasıyla kesiyorum. Bu nasıl iştir ya? Aldın abi, çatal aldın. Bunu kesmek için çatal aldın yani. Var mı ötesi? Oğlum abur cubur yememize rağmen dolaşmaktan karnım acıkmış çok büyük ya. Gez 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 gez. Fena filla acıkmışım. Bir de abur cubur falan da yedim ha. Hani abur cubur da yedim. Kardeşlerim gömüyorum, sonra da geliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir gün boyunca Ikea'daki yemeklerden yedim. Abur cuburlardan yedim. Gerçekten benim için farklı deneyim oldu. Yemediğim yemeklerden de yedim. Yemediğim abur cuburlardan da yedim. Eğer sizler de bu tarz benzer videoları istiyorsanız beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda da lütfen belirtin. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.